Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Abidin. Evet, yanlış duymadınız. İsmim Abidin. Genelde ismim Abidin deyince e, Türk arkadaşlarım böyle senin gerçek ismin Abidin mi diyorlar, soruyorlar. İnanmıyorlar işte. Ama işte böyle ismim Abidin. E, Abidin Arapça kökenli bir isim olduğu için e, benim aile de vermiş. Ailem de Müslüman elhamdülillah. İşte yine böyle deyince bazı arkadaşlar e, Arapça kökenli olduğunu da anlama, anlamak istemiyorlar. Bir birbirine bir soruyorlar. Ya, ya kanka, Arapça isim mi Abidin? Arapça isim mi Abidin falan. Birbirine bir sorup sorup duruyorlar işte. <laughs> Artık ben ne diyeyim yani. Sonra böyle e, özellikle amcalar soruyor bu soruyu. İşte bakıyorlar böyle. E, Abidin ne demek olduğunu biliyor musun? Evet, Abidin ne demek olduğunu biliyorum amca. Abidin dinin kulu demek. Çok şükür babam anlattı işte. <laughs> Bazı arkadaşlarım ise Abidin demek istemiyorlar. Özellikle genç arkadaşlarım, daha yakın olduğum arkadaşlar. Abidingo falan diyorlar. Abidin Dino falan diyorlar. İşte böyle ismi, ismi biraz yabancılaştırmaya çalışıyorlar. Biraz böyle değişik olsun diye falan bir şeyler yapıyorlar. Onlar da seviyorum yani. Onlar öyle demek istiyorlarsa desinler yani, değil mi? Sonra böyle soruyu üç kere ısrarla soranlar var. Mesela Abidin senin gerçek ismin mi oluyor? Evet, Abidin benim gerçek ismim oluyor. Abidin senin babanın verdiği isim mi oluyor? Evet, Abidin benim babamın verdiği isim oluyor. Abidin senin pasaportun üzerinde olan isim mi? Evet, Abidin benim pasaportun üzerinde olan isim. Ya amca, yani aynı soruyu üç kere farklı soruyorsun ya. Ne gerek var yani, değil mi? İşte böyle amcalar e, soygunluk esnasında nasıl tepki vereceklerini merak ediyorum yani. Acaba soyguncuya bu silahla benim paramı almaya mı çalışıyorsun falan soracaklar. Soyguncu diyecek evet bu silahla senin paranı almaya çalışıyorum. Yine bu silahla benim emek verdiğim paramı almaya mı çalışıyorsun? Evet, bu silahla senin emek verdiğin parayı almaya çalışıyorum. Bu silahla hak etmediğim parayı çalmaya mı çalışıyorsun? Evet, bu silahla hak etmediğim parayı çalmaya çalışıyorum. İşte ver işte ya amca, ne olacak? Üç kere soruyorsun, sorup sorup duruyorsun, bir şey yapmıyorsun. <laughs> Arkadaşlar videolarımı beğendiyseniz beğeni bırakın, abone olun, yorum bırakın. Yani aklınıza takılan soruları yorumlayın, ben onları hepsini cevaplayacağım. Bazı sorularınızın üzerine video yapacağım. Ben böyle Afrika'yı tanıtacağım size, hem de kendi hikayelerimi anlatacağım. Bir dahaki videoda görüşürüz.